Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada sayılar çalışmaya devam ediyoruz. Ee, evet, geçenki bölümde ba'du kelimesini ki tabi bunların sayılarla alakası olduğu için veriyordu. Şimdi onunla ilgili bakın örnek cümleleri okumaya devam edeceğiz. Min harfi ceri e, düşürmek suretiyle de aynı anlatım özelliği korunabilir. Nasıl ki daha önceki örneklerden bir tanesini hatırlarsak, e, mesela ve minel etibba men yefhasul merda fil menzil. Doktorlardan kimisi e, vardır ki buradaki min ve men ile beraber yani kimisi manası veriyordu. Hani ba'du kelimesi geçtik, min ve mene gelmiştik. Evet. E, o min de düşürülebilir şimdi diyor. E, Şe'aru enne fiha, evet, ne yaptılar? Şe'aru e, anladılar. Enne fiha orada olduğunu, ba'dal eşya bazı şeyler olduğunu, elleti tusi'u ila e, hürriyetihim özgürlüklerini e, kötüleştiren, yani zora sokan bazı şeyler olduğunu anladılar. E, burada e, şe'aru enne fiha ma yusi'u ila hürriyetihim. E, neyi kaldırmış? E, mesela ba'dal e, eşya ba'dal eşya elleti burayı kaldırmış. Onun yerine ma getirmiş. Evet, şe'aru enne fiha ma yusi'u ila hürriyetihim. E, ve e, burada bakın daha önce e, ne vardı? E, min ve ma vardı. Bu ma, sadece mini kaldırmış, ma ile getirmiş. E, ve e, vecettu fi sadiki, arkadaşımda buldum bazı sıfat, bazı özellikler, elleti tusaiduhu, ona yardımcı olacak bazı özellikler. Ve bu cümleyi de aynı şekilde vecettu fi sadiki e, ma, bakın burada hani ba'da sıfatilleti burayı kaldırıp ma yusaiduhu, mesela ona yardımcı olacak, alen necah, yani başarısına yardımcı olacak bazı özellikler buldum diyebiliriz diyor. E, peki edafu e, kattılar ilel lahmi ete ma yec'alu minhu e, et, ekleten ledideten, yani iyi bir yiyecek olmasını sağlayacak bazı şeyler e, kattılar. Mesela ma, burada ma'yı görüyoruz. Burada ma'nın içerisinde işte bazı şeyler gibi bir mana var. E, Zehebetil ummu ile suqi, anne çarşıya gitti. Li teşteriye, satın almak için ma tehtacu ileyhi fil beyt. Evde İhtiyaç duyduğu bazı şeyleri, mesela burada da ma, ma'nın içerisinde artık cümledeki anlatıma uygun olarak ne tür şeyler varsa o bunun içerisinde var. E, peki e, burada ketebel murasil, muhabir yazdı takriren bir rapor an macera fi şarkil evsad. Orta Doğu'da e, macera yani e, yaşanan, gelip geçen şeyler. Türkçe'de macera diye de belki kullandığımız şey e, budur. Evet, buradaki ma da yani o gelip geçen şeyler, yaşanan şeyler gibi. E, yine e, ehbereni anma e, semi'tehu anil intihabatil kadime. Gelecek seçimler hakkında duyduğun bazı şeyleri bana haber ver, bana anlat. Burada da yine ma'nın içerisinde e, e, yani e, o şeyler var. Örnekteki gibi dönüştürünüz diyor. E, ne yaptık? E, Türkiye ve İran ve Pakistan bu üçü hiye bazı duvelil İslamiye e, gayrul Arabiye, yani Arap olmayan bazı İslam ülkeleridir. E, mined duvelil İslamiye. Mesela burada e, mined duvel İslamiye e, gayril Arabiye, Türkiye ve İran ve Pakistan. Yani İslam ülkelerinden e, gayril Arabiye, Arap olmayan İslam ülkelerinden Türkiye ve İran ve Pakistan vardır. E, bu hale e, ne yapmış? E, getirmiş. Ne, burada neyi düşürerek? Mesela Ba'du düveli, onu düşürmüş. E, İmru'ul Kays ve Züheyr ve Nabiga hum ba'du şuara el cahili cahilin el meşhurine meşhurine meşhur cahile, cahiliye şairlerinden e, bazılarıdır. E, önce e, bakın ne yapıyorduk? E, şurada e, min getiriyoruz başına e, ve ondan sonra e, burada mineşşuara'il cahilinel meşhurine dedikten sonra e, bunları sayıyoruz. İşte İmrul Kays ve Züheyr ve Nabiga diye sayıyoruz. E, yine e, Ebu Bekir'in ve Ömer e, ve Ali hum ba'du ashabin Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, burada da e, yine mini getiriyoruz. Min ashabin Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir, Ömer ve Ali diyoruz. E, yine e, Bağdat vel Musul vel Basra hiye ba'du mudunil Irak el hamme. Irak'ın önemli bazı şehirlerindendir. Ne yapıyorduk? E, başına min getiriyoruz. Yani e, min mudunil e, Irak el hamme, Bağdat, Musul diye sayıyoruz. El eyyam ve hadithul hadithul rub'a vel va'dul hak hiye ba'dul müellefat elleti arife biha ve urife biha Taha ya Hüseyin. Taha Hüseyin'in işte bilinen e, eserlerinden bazılarıdır. Buraya da ne diyoruz? Min e, minel müellefat biha e, urife biha Taha Hüseyin. Ondan sonra bunları sayıyoruz. El hamru vel meysuru vel riba hiye ba'dul adat Es-seyyiat, es-seyyi'e elleti harramehal İslam. İslam'ın yasakladığı bazı kötü adetlerdir. İçki, kumar, faiz diyoruz. Yine e, burada da e, ne getiriyoruz? Min, değil mi? Minel adati seyyi'e elleti harramehal İslam, el hamr vel meysir vel riba diye sayıyoruz. El hakku vel hurriyetu vel musavat hiye ba'dul mebadi illeti neşerehel İslam. Yani e, evet, hukuk, e, hak, özgürlük ve eşitlik bunlar İslam'ın yaydığı bazı ilkelerdendir. Yine burada minel mebadi diye başlıyoruz. Sonra bunları söylüyoruz. En-navahi diniye vel içtimaiye, dini ve sosyal taraflar ve siyasi ve siyasi taraflar hiye ba'dun nevahilleti essere fihel İslam. Yani İslam'ın etkilediği bazı yönlerdir. Buraya da yine min ba'din nevahi diye başlayıp sonra bunları söylüyoruz. İhtiramun nas ve i'tabi kulle insan hakkahu hiye ba'dul umur elleti teallemehen nas min teallemen min min-dinil cedid. İnsanların yeni dinden öğrendiği bazı şeylerdir diye sayıyoruz. Burada, burada da yine min ma, değil mi? Min ma teallemehen nas diye başlayıp ondan sonra bunları sayıyoruz. Arapçaya çeviriniz diyor. Bazı insanlar iyiliği sever. E, ne diyeceğiz? Yuhibbu ba'dun nas el ihsane veya el kereme. Bazı Müslümanlar hacca gitmek isterler. E, Ba'dul müslimine e, yuhibbune en yehucce mesela. Kimi öğrenciler ödevlerini okulda e, yazar. E, Burada da yine ba'du kelimesini kullanabiliriz. Min'i kullanabiliriz. Min ve men'i kullanabiliriz. E, işte minet tullabi men yektubune vacibatihim fil fas fil medreseti mesela. Veya ba'du tullabi yektubune vacibatihim fil medreseti de diyebiliriz. Bazı öğrenciler sınavda başarılı olamazlar. Bu feşele, değil mi? Feşele başarısız olmak demek. Evet, burada yine ba'du tullab diyebiliriz. Yine minet tullabi men diyebiliriz. İşte feşelu fil imtihan mesela. Kimi iyi resim, bunu muzarisinde e, kullanabiliriz. Feşele, yefşelu diye. Kimi iyi resim çizen arkadaşlar e, geldi. Evet, burada da ca'e minel asdıka, arkadaşlardan geldi. E, men e, raseme ceyyiden. Mesela men raseme ceyyiden, iyi resim çizenler geldi. Burada da bakın minle meni kullandık. Parça bedeli, bedelül cüz minel kül olarak kullanılışı diyor.
Evet, marife bir isim sonra ba'duhu diye kullanıyor. Mesela hadarat tullabu ba'duhum. Ee, öğrenciler geldi bazıları. Yani bazı öğrenciler geldi. Ee, Qara'na et-temarine, alıştırmaları okuduk. Ba'daha fakat. Yalnızca bazılarını okuduk. Ee, yine e, vasalatı talibatu ba'duhunne. Bazı bayan öğrenciler geldi. El muhadaratu ba'duha kânet müfideten. Bazı dersler faydalı e, idi. At-talibatu ba'duhunne calisatun fil ka'a. Bazı kız öğrenciler salonda oturuyor. Senuti'ukum fi ba'dil emir. Biz bazı işlerde size itaat edeceğiz. Ee, yine zurna e, ba'dal metahif. Yani bazı müzeleri gezdik ve ba'del menatık el eseriye ve bazı tarihi yerleri gezdik. Fi Türkiye, e, Türkiye'de e, diyor. E, yine fe in tevellev, eğer yüz çevirirlerse fe'alem, bil ki ennema yuridullahu en yusibehum bi ba'di zunubihim. Allah bir kısım günahları yüzünden onları cezalandırmak istiyor. Evet, burada da biraz bir süre anlatımı, mef'ul mutlak göreviyle biraz anlatımı diyor. Feale ba'del fiil. Ucibtu bihi ba'del icab. Onu biraz beğendim. Burada ba'da mef'ul mutlak olarak geldi. Name ba'den nevm, bir süre uyudu. Ba'de en, evet, ba'de en nimtu, uyuduktan sonra ba'den nevm biraz ne, ne yaptım? Evet, araktu kullel ark, yani iyice uykusuz kaldım. Ve kâlet lehu fi savtin mütekessir, evet, ba'de tekessür. Bu biraz kısık bir sesle, ne, burada biraz kısık bir sesle ona dedi ki ve ve burada da bakın Fatir, Fatirin ba'dil fatur, yani biraz gevşek bir halle. Fatur, bu da gevşekliği anlatıyor. Sümme halletil müşkilel, müşkilet çözümlendi, yani halloldu sorun. Evet, burada ba'du şey, yani biraz halloldu. Bil veledil evvel, ilk çocukla ve iştigal, evet, ümmihi bihi, ve annesinin onunla ilgilenmesiyle. Naibu zarf göreviyle biraz bir süre anlatımı. Ba'du sözcüğü ayrıca naibu zarf göreviyle biraz bir süre anlamlarında da kullanılır. Mesela ba'dul vakt, ba'du, ba'da hin bir süre. Ba'del evkat kimi zamanlar. Fi ba'dil ahyan bazen kimi zamanlar. Karatu ba'del vakt biraz okudum mesela. Laibtu ba'del vakt bir süre oynadım. Yine e, lebistu yevmen ev ba'da yevm, bir gün veya daha az bir süre kaldım. E, diyor burada e, kalalım. İnşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.